Vallahi arkadaşlar, Demet Özdemir'i takip ediyorum ya, bir paylaşım yapmış annesini, inanın bakmayan kalmadı. Güzellik genetikmiş derlerdi ya, haklılar da. Annesi gerçekten de çok güzelmiş. Ne zaman paylaşım yapsa, sanki tüm gözler üstüne çevriliyor. Hatırlarsınız, Oğuzhan Koç'la evlenmişlerdi ama kısa süre sonra ayrıldılar. Sonra Yunan D J Sergio'yla aşk yaşamaya başladı. Her an özel hayatıyla gündemde oluyor zaten. Bu sefer annesinin doğum gününü kutlamış, hani fotoğrafı paylaşmış. Anneler gününde yaptığı gibi değil de, daha farklı bir paylaşım. İşte tam o an, insanlar güzellik nereden gelirmiş diye yazmışlar. Doğru söylüyorlar, gerçekten de annesi de çok güzelmiş. Demet Özdemir, bin dokuz yüz doksan iki doğumluymuş, Kocaeli'nde büyümüş. Ailesi dağılınca İstanbul'a taşınmışlar. Dansçı olarak da sahneye çıkmış, bir ara Bengü'ye eşlik etmiş dans ekibinde. Sonra oyunculuk eğitimi almış, Sana Bir Sır Vereceğim dizisiyle televizyon dünyasına adım atmış. Tabii daha sonra Alya karakteriyle Kurt Seyit ve Şura dizisinde, Demet karakteriyle Tut Sözünü adlı filmde oynamış. Kısacası, öyle kolay kolay durmuyor, sürekli işin içinde. Sosyal medyada da sürekli göz önünde. Neyse, kızcağızın annesi de ne kadar güzelse, o da annesine çekmiş galiba. Hani insanın böyle güzel bir annesi olunca, genetik olsa gerek dedirtiyor doğrusu.